Su kaynağına kadar yarışalım.
İlk varan çürük yumurtadır. Zıkkazama! <laughs> Bana bak, çürük yumurtayım.
Üzgünüm küçük bey. Önce ben geldim.
Sanırım çürük yumurta 5'ti.
Sorun değil. Kokum hala öyle. Kayon! Kayon!
Fuli,
Aslan kayalığında bir sırtlan var ve bir yumurta çalıyor.
Ah, bu doğru değil. Babana söylemeliyiz.
babama gidecek vakit yok. O sırtlanı kendimiz durdurmalıyız. Hadi.
Bu yumurta çok zor yuvarlanıyor.
Hey! Dur! O yumurtayı bırak! Neden gülümsüyorsun?
<laughs> Bilmediğin bir şey var.
Neymiş o?
Biz 3 kişiyiz.
Öyle mi? Biz de 4 kişiyiz.
Hangisi daha çok, 3 mü 4 mü?
Hemen ver o yumurtayı sırtlan.
Hey! Onun bir adı var aslan yavrusu. Adı Canca.
Evet, ben de Cheesy'yim.
Hayır, sen Çungu'sun. Çizi olan benim.
Sahi mi?
Kim olduğunuz umurumda değil. Siz sırtlanlar o yumurtayı çalamazsınız.
Öyle mi? Bizi kim durduracak?
Biz.
Evet, tabii. Hadi tüy beyinliler, şunu çalmama yardım edin.
Bize tüy beyinliler mi dedi o?
Evet, beğendim.
Ah tüy beyinliler. Konuşmayı kesip ben yumurtayı alırken siz de onları oyalayın.
Tamamdır Canca, bize bırak.
Bunu nasıl yapacağız?
5'ti. Çizi sende. Fuli, Çungu sende. Bunga yumurtayı al. Cancayı da bana bırakın.
Tamam, bu easy.
Vendi Kiboko.
Oh, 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 oh.
Zıkkazama. Aldım.
Hey, o benim.
Artık değil küçücük ufacık sırtlancık.
Aslan kayalığından gidin. Hemen.
Tamam, gidiyoruz, gidiyoruz.
Şunlara bakın. Güle güle. Hıh, eminim onları bir daha görmeyiz.
Kayon, yumurtaya bak.
Olamaz. Çatlamış.
Hey Vika Bisa. Sadece çatlamamış. Tamamen kırılıyor.
Güzel.